Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Çambaşı'nda kayak merkezinin yanına on iki iş insanı tarafından yaptırılan otelin inşaatını inceledi. Güler'e otelin ortakları olan iş insanları da eşlik etti. Otelin tamamlanmasıyla bölgeye önemli bir eserin kazandırılacağını belirten Başkan Güler, otelde seksen oda ve yüz yirmi yatak olacağını söyledi.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Çambaşı'nda kayak merkezinin yanına on iki iş insanı tarafından yaptırılan otelin inşaatını inceledi. Hilmi Güler'e Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya ve iş insanları eşlik etti. Otelin tamamlanmasıyla bölgeye önemli bir eserin kazandırılacağını belirten Başkan Güler, otelde seksen oda ve yüz yirmi yatak olacağını söyledi.
seksen oda, yüz yirmi yataklık çok güzel bir turistik tesis, otel kuruyoruz. İş adamlarımızla birlikte. Onlarla bir bütün içinde bir çalışma yaptık. Gayet güzel bir eser ortaya çıktı. Şimdi telesiyej'iyle, kayak merkeziyle, lokantalarıyla, konferans salonuyla ve ayrıca bazı sürprizlerimiz var. Özellikle futbol takımları için bir de stat da yapacağız buraya. Dolayısıyla antrenman sahaları yapılacak. İnşallah milli takımımız olur, diğer takımlar olur. Yurt dışından buraya kamp yapmaya da gelecekler. Bilimsel toplantılar yapacağız. Mesleki toplantılar ve aynı zamanda da e, turizm sahasında büyük bir esere e, sahip oluyoruz. Ayrıca kayak merkezimiz çok çok güzel. Biraz önce bahsettiğim gibi. Bizim bundan sonraki hedefimiz Palandöken'le, Kartalkaya'yla, Uludağ'la yarışmak.
Projede büyük şehrin de büyük katkısı olduğunu belirten iş insanı Mustafa Poyraz, Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Büyükşehir'in de çok büyük katkısı oldu. Biz şayet Büyükşehir bize yüzde otuz ortak olmasaydı bu oteli yapma imkanımız yoktu. Çünkü çok bekledik bu arsa için.
Evet.
Maliyetler arttı. Arkadaşlar yirmi kişiydik, on iki kişiye düştük. Orada Büyükşehir'den destek aldık. yüzde otuz oldu ve bu oldu. Kesinlikle Büyükşehir olmasaydı bu yatırımı yapamazdık. Biz Büyükşehir'e de en başta çok teşekkür ediyoruz yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
O destek oldu.
Estağfurullah.
Evet, inşallah bundan sonra diğer yatırımlarda da böyle destek olur. Yatırım
İş insanı Cem Şenocak, güçlü bir destekle projeyi sürdürdüklerini ifade etti.
Şu an on iki kişiyle devam ediyoruz.
Evet.
Öncülüğü siz yapıyorsunuz büyük ortağımız olarak.
Estağfurullah.
Yani lokomotif sizsiniz.
Evet.
İnşallah bundan sonra da o desteği bekliyoruz. Yeni ortaklarımız katıldı bize. Çok güçlü ve e, büyük destek olan e, İstanbul'dan ordulu iş adamı arkadaşlarımız, Ünye'den e, Hakan Bey, e, Ankara'dan ordulu.
Evet. Evet. Evet.
E, çok güçlü de bir yapıya ulaştık.
Evet.
M H P Ordu İl Başkanı ve iş adamı Naci Şanlıtürk, otelin bir dahaki kayak sezonuna hazır olacağını belirtti.
Ee, otelle ilgili biz geçen yıl başladık. Karkası bitmişti. Bu yılda çatıları yapılıyor. İnşallah çatı kapaması yapıldıktan sonra iç işlerine geçeceğiz. Bir yıl içerisinde de içini anahtar teslim bitireceğiz. Allah izin verirse kayak sezonuna bir dahaki sezon hazırlamış olacağız inşallah.
Belediye Başkanı Yener Kaya, otelin önümüzdeki yıl Kasım ayına kadar tamamlanacağını ifade etti.
Bu yıl tabii ki yıl sonuna bitirmesi imkanı hava şartlarından dolayı, kış dönemine gelmesinden dolayı yetişmesi mümkün değil. Ama e, önümüzdeki yıl Kasım ayına, sezon açılasıya kadar, kayak sezonu açılasıya kadar bir biteceğini tahmin ediyoruz. Ben e, Büyükşehir Belediye Başkanım özellikle bu projeye elinden geldiği kadar en yüksek seviyede sahip çıktığı için ve iş adamlarımızın hepsine de tek tek Ordu'da böyle yatırımcıların olduğunu bilmeleri gerektiği noktasında böyle bir yatırıma da sahip çıktıkları için ve bundan sonra yapacakları yatırımlar için de hepsine tek teşekkür ediyorum.
İnşaatta yapılan çalışmaların incelenmesinin ardından Başkan Güler, otelin yapılmasında emeği geçen iş insanlarına plaket takdim etti.